Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size karşı taktik anlatacağız. 4-4-2-B taktiğiyle çıkan rakibinize karşı, güçlü rakibinize karşı hangi taktikle oynayacağınızı anlatacağız. Rakibimiz Valladolid. Nasıl oynuyor? 4-4-2-B oynuyor ve bizden daha güçlü bir rakip. Bizden daha güçlü bir ranka sahip. Bizim rankımız 91, arkadaşın rankı 94. Şimdi görüyorsunuz taktiklerimizi. 55, 69, 80 baskı stil tempo. Bütün oyuncular yerinde oynuyor. 4-4-4-3-3A ve kanat oynuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde maçımıza çıkacağız. Görüyorsunuz kadro değerlerini de gösterelim. 258 bizimkisi, 307 rakibin kadro değeri arkadaşlar. Maç saati geldiğinde de maçı naklen bir şekilde vereceğim arkadaşlar size maç nasıl sonuçlanmış diye. Şimdi uzmanlarımız da çok önemli maçlarda. Uzmanlarımıza nasıl görevler düşüyor arkadaşlar? Uzmanlarımız free kick ve korner kullandığı zaman takımımız gol pozisyonuna tabii ki daha etkin bir şekilde giriyor arkadaşlar. Bu yüzden free kickleri ve kornerleri doğru oyunculara kullandırmamız gerekiyor. Benim için uzmanlar çok önemli bir nokta. Uzmanlara aman dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi maçımıza geçelim arkadaşlar. Maçımızı oynattıracağız. Rakibimiz deplasmanda, biz içerideyiz. Rakibimiz bizden daha güçlü. Rakibimiz 4-4-2-B oynuyor. Biz ona 4-3-3-A ile karşı koymaya uğraşacağız arkadaşlar. Maçımız başladı. İlk golü rakip attı. Evet, beraberlik geldi arkadaşlar. Arkadaşlar önemli olan karşı taktiklerde şu var. Strateji. Rakibine bakıyorsun 4-4-2-B ile geliyor. Sen ona ne yapacaksın? 4-3-3-A ile çıkacaksın arkadaşlar. Taktiği taktikle kıracaksın. Başka yolu yok çünkü rakip oyuncularını senden daha üstün hale getirmiş arkadaşlar. Maçımızın da ilk yarısı son buldu. Bakalım ikinci yarıda neler gösterecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarımız da başladı. Taktiğimizi demin gösterdim arkadaşlar. Bu taktiği 4-4-2-B oynayan rakibe karşı kullanıyoruz arkadaşlar. 2-1 öne geçtik. Bakalım maçımız nasıl neticelenecek. 2-1 bitebilir arkadaşlar maçımız muhtemelen. Maçımız da son buldu. Son düdük geldi, 2-1 arkadaşlar. Şimdi maçın bitiminden sonra geçelim bakalım maçın ayrıntılarına. Arkadaşlar maçımız nasıl devam etmiş? Maçın içinde neler olmuş? Kartlar, topla oynamalar, şutlar. Bunlara bakalım arkadaşlar. Kim daha fazla oyunun içinde kalmış, kim oyun içinde ezilmiş, onlara bakalım arkadaşlar. Tabii ki oyun dengeler değişmiş olabilir ancak bizim için daha da önemli olan şey ne arkadaşlar? Tabii ki skoru almak.
Kötü oynayabiliriz ancak bizim için önemli olan skora gitmek arkadaşlar. Skora bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Biz de skora bu maçta gittik arkadaşlar. 4-3-3A ile gittik. Şimdi bakalım maçın ayrıntılarına. Arkadaşlar maçımızın ayrıntıları 1-0'dan 2-1 öne geçmişiz. Baktığımız zaman rakip bizden daha etkin halde kalmış. Biz 8 şut, rakip 12 şut atmış arkadaşlar. Tabii ki bu da bir şeyi değiştirmedi arkadaşlar. Maç 11-11 oynandı ve maçı 2-1 kazandık. Daha ligin 6. haftası olduğu için stadyum seviyelerinde de bir avantajımız yoktu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.